Denizlerden esen bu ince hava saçlarınla eğlensin. Bilsen melali hasretü gurbetle ufku şama bakan bu gözlerinle, bu hüznünle sen ne dilbersin. Ne sen ne ben, ne de hüsnünde toplanan bu mesa, ne de alamı fikre bir mersa olan bu mai deniz. Melali anlamayan nesle aşina değiliz. Sana yalnız bir ince taze kadın, bana yalnızca eski bir budala diyen bugünkü beşer, bu sefil iştiha, bu kirli nazar bulamaz sende, bende bir mana. Ne bu akşamda bir gamı nermin, ne de durgun denizde bir muber, lerze-i istitaru istina. Sen ve ben ve deniz ve bu akşamki lerzesiz, sessiz topluyor bu ruhunu güya. Uzak ve mai gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefyü hicre müebbet bu yerde mahkumuz. O belde durur menatiki duşize-i tahayyülde, mai bir akşam eder üstünde daima aram, eteklerinde deniz döker ervaha bir sükûn-ü menam. Kadınlar orada güzel, ince, saf, leylidir. Hepsinin gözlerinde hüznün var. Hepsi hemşiredir veyahut yar. Dilde tenvim-i ıstırabı bilir, dudaklarındaki giryende buseler yahut o gözlerindeki nil-i sükût-i istifham. Onların ruhu Şam-ı muberden mütekasif menekşelerdir ki mütemadi sükûnu samtı arar. Şule-i bi ziyayı hüznü kamer, mülteci sanki sade ellerine. O kadar natuan ki ah onlar, onların hüznü lali müştereki. Sonra dalgın mesa, o hasta deniz, hepsi benzer o yerde birbirine. O belde, hangi bir kıtayı muhayyelde, hangi bir nehri dur ile mahdud, bir yalan yer midir veya mevcut? Fakat bulunmayacak bir melaz-ı hülya mı? Bilmem. Yalnız bildiğim sen ve ben ve mai deniz. Ve bu akşamki eğiliyor tehsiz, ben de evtarı hüznü ilhamı. Uzak ve mai gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefyü hicre, müebbet bu yerde mahkumuz.